284. Mektûb. Bu mektup Molla Abdülkadir Embali'ye yazılmıştır. Hâller, vecdler alem-i emre bağlı şeylerdir. Bunları bilmek alemi halk ile olur. Bu mektupta bildirilenler eski marifetlerdir. Bunların yenisi büyük oğluna yazdığı mektupta bildirilmiştir. İnsanın bir görünen zahiri vardır, bir de görünmeyen batını vardır. İnsanın zahiri alemi halktan yapılmıştır. Batını alemi emirdendir. Tasavvuf yolunun başında ve ortasında hâller, vecdler, müşahedeler ve tecelliler hasıl olur. Bunlar insanın batını olan alemi emre bağlı şeylerdir. Bu yolun sonunda hasıl olan şaşkınlık, cehalet, acz ve ümitsizlik gibi şeyler de alemi emre bağlıdır. İnsanın zahiri kuvvet bulunca bu da bu şeylerden pay alır. Her ne kadar devamlı olmaz ise de bir şeyler hasıl olur. Kerimlerin sofrasından toprağa da bir pay düşer. Sözünde olduğu gibi alem emrde olanlardan alem halka da biraz serpilir. Zahirin asıl işi bütün bunları bilmektir. Çünkü batında bunlar hasıl olur. Fakat bunları bilmez. Zahir olmasaydı bir şey bilinmez, hasıl olan şeyler birbirinden ayırt edilemezdi. Tasavvuf yolunda ilerlemenin ve makamların alem-i misalde işaretlerle gösterilmesi zahirin anlaması içindir. Görülüyor ki hâller batın içindir. Bu halleri bilmek zahir içindir. Bundan anlaşılıyor ki hallerini bilen evliya ile hallerini bilmeyen evliyada hallerin bulunması bakımından ayrılık yoktur. Bu halleri bilmek bakımından fark olabilir. Bunun gibi bir adam çok acıkır, açlık dayanamayacak kadar artar, adam kıvranır durur. Bu sıkıntılara açlık dendiğini de bilir. Başka birisi de böyle açlıktan kıvranır fakat bu sıkıntılara açlık denildiğini bilmez. Bunların ikisinde de açlık hali vardır. Aralarında ayrılık yoktur. Ayrılıkları yalnız açlık denildiğini bilmekte ve bilmemektedir. Hallerini bilmeyenler de ikiye ayrılır. Birincileri hallerin hasıl olduğunu bilmez. Değişik değişik hâller olduğunu anlamaz. İkincileri bu değişiklikleri bilir. Fakat her bir halin ne olduğunu bilmez. Bu ikincilere de ilim sahibi denir ve irşad etmeye elverişli olurlar. Halleri birbirinden ayırmak her rehberin yapacağı iş değildir. Belki yüzlerce sene geçtikten sonra bu nimete kavuşan biri bulunabilir. Başkaları kendi hallerini bu nimet sahibinden öğrenirler. Ulul azm olan peygamberler salavatullahü teala ve teslimatühü aleyhim birbirinden yüzlerce sene sonra gönderilirdi.
Ayrı hükümler, başka başka dinler bunlar ile gönderilirdi. Başka peygamberler aleyhisselatü ve tahiyyat onların dinlerine uyarlardı. Yalnız onların hükümlerini bildirirlerdi. Farisi Mısra tercümesi. Herkesin işi için yaratır bir kulunu. Vesselam.